Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuza çok büyük katkılar sunacağına inandığımız T S E Kalite Kampüsümüz, teknolojik bilginin ülkemize transferi, stratejik sermayenin yurt içinde kalması, ekonomimizin sürdürülebilir bir biçimde güçlenmesi ve insan kaynağımızın yetkinleştirilmesine yönelik ülkemize önemli kazanımlar getirecek.
Dünya Standartlar Günü'nde bu yıl teknolojinin merkezi Bilişim Vadisi'nde gençlerimizle bir araya geliyoruz. Bugün düzenleyeceğimiz çalıştayın ülkemizin standartlarını belirleme hedefine çok önemli katkılar sağlayacağına inancımız tamdır. T S E olarak biz bugün genç profesyonellerle buluşma programını yapmaktaki amacımız uluslararası standartizasyon çalışmalarında firmalarda çalışan genç yönetici arkadaşlarımızın bu işe direkt katılmasını sağlamak.